Bu arada tabii özellikle KHK'larla ilgili bahsetmek isterim. Memur olup da bu ülkede kapı dışarı edilmiş olan yaklaşık 120 bin KHK'lı var. Bu KHK'lılar kendileriyle beraber değerlendirdiğinde bir aile olarak yaklaşık 500 bin insan ifade ediyorlar ve o günden bu yana yaklaşık 9 yıldır bu insanlar sadece işinden edilmemişler, aynı zamanda yaşamlarından da edilmişler, aileleriyle beraber neredeyse açlıkla terbiye edilmeye çalışıyorlar. Buradan bu adaletsizliğin giderilmesini bu vesileyle de ifade etmek isterim. Evet, ülkemizde sadece bu konuyla ilgili değil, aynı zamanda şu an tartışma konusu olan sahte TÜİK verileriyle insanlarımızın hakları gasp ediliyor, maaşları kırpılmaya çalışılıyor, yeniden zam talepleri karşısında maalesef duyarsız kalınıyor ve bu duyarsızlık karşısında da iktidar aşırı bir şekilde adaletsiz bir sömürü sistemini gerçekleştirmek istiyor. Biz DEM Parti olarak adaletin bir bütün olarak yaşanmasını hem ekolojik hem toplumsal hem ekonomik adaletin sağlamadığı sürece gerçek anlamda barışın temin edilemeyeceğini her defasında söylemeye çalışıyoruz. Bu vesileyle de söyleyelim. Evet, insanlar iş için, aş için, hayatlarını yürütebilmek için devlet kapısına geliyorlar ve orada gerçek anlamda güvenceli bir yaşamı temin etmek için memur olmak istiyorlar ve 7 yıl sonra da hala da bu insanların memuriyet hakkı verilmemiş oluyorlar. Evet de verilmesini talep ediyoruz. Ama bu ülkede işsizliğin, yoksulluğun ve aynı zamanda sadece devlet kapılarına dayanarak iş istihdamıyla sorunun çözülemeyeceğini bilmemiz gerekiyor. O nedenle şunu ifade etmek istiyorum. Gerçek anlamda bir toplumsal da adaletin, barışın, ekonomik adaletin sağlanması, bu ülkede istihdamın doğru dürüst yürütülmesi, kimseye ayrıcalık yapılmadan gerçek anlamda sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. KHK'lılar, adaletsizliğe maruz kalmış herkes bu ülkede mağdur olan bütün insanların adaletinin talep edilmesini ve gerçekleşmesini istiyoruz. Hakların yerine getirilmesi ancak gerçek anlamda bağımsız hukuk devletiyle kuralları olan, normları olan, aynı zamanda güveni olan ve geleceği olan bir norm devletiyle olabileceğini düşünüyoruz. Bu ülkede geleceksizlik, belirsizlik bir klasik otoriter rejimi inşa ettiğini tekrar ifade edeyim. Bu rejimin bir an önce gerçek anlamda toplumsal barış yapılabilmesi için bir uzlaşma zemini, demokratik ortamını ve onun ikliminin yaratılması gerektiğini söylüyorum.